Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kombinasyon konusuna el atacağız. Ee, hocam ben hep permütasyonla kombinasyonu karıştırıyorum diye sorularınızı duyar gibi oluyorum. Arkadaşlar aradaki fark şu. Permütasyonda sıralama var. Yani Ali'nin Ayşe'nin sağında mı yoksa solunda mı olduğu önemli. Ama kombinasyon bir seçme işidir. Önce Ali'yi mi seçtim, Ayşe'yi mi seçtim önemli değil. Sonuçta ikisini de seçmişimdir. Şimdi yavaş yavaş e, kombinasyonun tanımına başlayalım. Arkadaşlar N R'den büyük olacak, en fazla eşit olabilir. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerine N'in R'li kombinasyonu denir. N'in R'li kombinasyonu bu şekilde veya bu şekilde gösterilir. Bakın C harfi kombinasyonu gösteriyor. N'in R'li kombinasyonu, formülümüz bu. Bunu ezberleyeceğiz. N eksi R n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Burada birkaç tane özelliğimiz var. Bu özelliklere bakalım. N'in sıfırlı kombinasyonu birdir. Sonuçta kombinasyon alt küme ile alaka-, alakalı. N elemanlı bir kümenin boş küme olan alt kümeleri bir tanedir. N elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümelerinin sayısı n tanedir. N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt kümeleri bir, yani n'in n'li kombinasyonu birdir. Burada n'in r'li kombinasyonlarının sayısı n'in n eksi r'li kombinasyonlarının sayısına eşittir. Yani burada sekizin üçlü kombinasyonlarının sayısı sekizin beşli kombinasyonlarının sayısına eşittir. Bakın alttakileri topladığım zaman neyi veriyor? sekizi veriyor. Son yıllarda yine yıldızı parlayan bir özellik şu. N'in R'li kombinasyonlarıyla R artı birli kombinasyonları, bakın bir fazlası N artı birin R artı birli kombinasyonuna eşittir. Mesela arkadaşlar yedinin üçlü kombinasyonuyla yedinin dörtlü kombinasyonunun toplamı, o zaman bunun bir fazlasını alıyorum, sekizin dörtlü kombinasyonuna eşittir. Hani tek tek bunları hesaplamak yerine bunu da hesaplayabilirsiniz. Ee, N'in sıfırlı alt kümesi, birli alt kümesi, ikili alt kümesi ve en son n elemanlı alt kümelerinin toplamı tüm alt kümeleri olduğu için iki üzeri n'e eşittir. Şimdi arkadaşlar Böyle bir örnekle başlayalım. on dördün beş n eksi dört, on dördün n'li kombinasyonuna eşitse ne olabilir? Önceki özelliklerimizi düşünürsek bir defa şunlar birbirine eşit olabilir. Yani beş n eksi dört n'e eşit olabilir. Buraya aldığım zaman dört n eşittir dört. N buradan bir gelir. Başka ne olabilir? Ee, az önce sekizin üç elemanlı alt kümesi sekizin beş elemanlı alt kümesine eşittir demiştik. Yani şunların toplamı on dördü veriyorsa beş n eksi dört ile n'in toplamı on dört ise altı n on sekiz, n buradan üç. Demek ki n'in alacağı değerler kümesi budur arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçmeden önce bir de şöyle bir uygulama yapmak istiyorum. Mesela dokuzun üç elemanlı alt kümelerinin sayısını bulmak istiyoruz. Tanıma göre bu dokuz faktöriyel bölü dokuz eksi üç faktöriyel üç faktöriyel. Bakın permütasyondan tek farkı şurada üç farkı faktöriyel olması. Şimdi burada dokuz faktöriyel bölü altı faktöriyel üç faktöriyel. Sonra dokuz faktöriyeli altı faktöriyel cinsinden yazarsak sekiz, yedi, altı faktöriyel bölü altı faktöriyel üç faktöriyel. Şunlar sadeleştirilir. Sonra burada bir üç faktöriyel kalır. Bakın buraya kadar dikkat edin. Şu ara işlemleri bir dahakine yapmayacağım. Nasıl olacak? dokuzun üçlü kombinasyonu dediği zaman kısaltmamı vereyim burada. dokuz, sekiz, yedi, yani üç yazdığı için üç tane sayı yazıyorum. Birer birer azalan, tıpkı permütasyondaki gibi. Fark sadece şuradaki üç faktöriyel. Yani aşağıda üç yazdığı zaman üç faktöriyel. Bir daha söylüyorum. dokuzdan itibaren üç tane eleman yazıyoruz birer birer azalan, ama aşağıya bölü üç faktöriyel diyoruz. Kombinasyonu da bu şekilde kısaltabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir A kümesi verilmiş. Bu kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? Bakalım A kümemiz kaç elemanlı bir küme? altı elemanlı bir küme. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı altının üçlü kombinasyonudur. Evet, kısaltma olacak şekilde yapalım. Bu da altı, beş, dört. Aşağıya da üç faktöriyel yazacağım üç olduğu için. Ve üç faktöriyelle altı sadeleşirse sonuç yirmidir. Evet.
Kaç tanesinde A bulunmaz? Yani bu üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunmaz? Tıpkı permütasyonda olduğu gibi A'nın bulunmamasını istiyorsam A'yı kümeden atarım. Geriye kalan beş elemandan kaç tane seçmemi istiyor benden? üç tane istiyor. O zaman beşin üçlü kombinasyonudur arkadaşlar. Bu da beş, dört, üç, üç, iki, bir. Buradan da üçler sadeleşir. iki ile dört sadeleşir. on. Kaç tanesinde A bulunur? Tamamından A'nın bulunmadıklarını çıkarabilirim. Ya da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burada farklı bir yol göstereceğim. Ee, şöyle de yapabiliriz. Kaçında A bulunur? Yani ben buradan üç tane eleman seçeceğim. Bir tanesi kesinlikle A olacak. Yani A nedir? A torpilli bir elemandır. A kesinlikle olacak. O halde A'nın dışında geriye kalanlardan kaç tane seçmem lazım benim? iki tane. Çünkü üçüncü elemanım kimdir? A'dır. Yani beşin ikili kombinasyonu. Çünkü burada bir de ne var? A elemanı var. A'yı seçtim. üç tane oldu. beşin ikili kombinasyonu da beş çarpı dört bölü iki. Sadeleştirdiğimde on. Ama ben bunu anlamadım derseniz de yine altının üçlü alt kümelerinden beşin üçlü alt kümelerini çıkarabilirsiniz. Kaç tanesinde yine üç elemandan bahsediyor? A bulunur, B bulunmaz. Yani B yoksa bir kere A, C, D, E, F bunları alacağım. Bunlardan A bulunur, B bulunmaz. Bulunmazı gönderdik. A'nın bulunmasını istiyorum. A torpilli elemanım, cepte bu saklı. üç eleman seçecektim. Bakın bu birisi kesinlikle. O halde geriye kalan bu dört elemandan kaç tane seçeceğim arkadaşlar? iki tane. Çünkü üçüncü elemanım kimdir? A'dır. Şöyle söyle, göstereyim, aklınızda bulunsun. O da bu da dördün ikili kombinasyonunda dört çarpı üç bölü ikiden altıdır deriz. Kaç tanesinde A veya B bulunur? Şimdi burada biraz e, dokuzuncu sınıfı düşünelim. Kümelerde veya dediği zaman ne oluyordu? Veya dediği zaman sadece A'nın oldukları, yani A var, B yok. Sadece B'nin olduğu kısım, B var, A yok.
Ya da A da var. Her ikisinin aynı anda olduğu kısım. Yani A veya B bulunur demek bunları kapsıyor. Şimdi ben bunları tek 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 hesaplayabilirim. Ama bunun dışında kalan ne var arkadaşlar? Neyi istemiyorum ben? A da yok, B de yok. Bir tek bu durum kaldı. O halde biz tüm durumlardan, yani üç elemanlı tüm alt kümelerinden tamamından diyelim. A'nın da B'nin de olmadığı, A da yok, B de yok, olmadığı üç elemanlı alt kümeleri yaparsak, çıkarırsak buluruz. O zaman altının üçlü kombinasyonlarından çıkarıyorum. A da yok, B de yoksa arkadaşlar, A da yok, B de yok. İkisini de attım. dört elemandan üç eleman kaldı. Bunu yapacağım. altının üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki. dördün üçlüsü dördün birlisine eşit aslında. Öyle de diyebilirsiniz. dördün birlisi de dörttür. Şunlar gitti. yirmiden dört çıktı. on altı tanedir deriz. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar bir diğer sorumuza geçelim. dört erkek ve beş kız öğrencinin bulunduğu bir gruptan üç erkek ve iki kızın bulunduğu beş kişi kaç farklı şekilde oluşturulur? Şimdi ben demek ki dört erkekten üç erkek seçeceğim. dördün üçlü kombinasyonu. üç erkek seçtim, işim bitti mi? Bitmedi. Buraya bir çarpı koyuyorum. iki de kız. O zaman beş tane kızdan da iki tane kızı seçeceğim. beşin ikilisi. Budur arkadaşlar. dördün üçlüsü bakın dördün birlisine eşit. beşin ikilisi de az önce hesaplamıştık. ondu. Bir daha yazarım buraya. dördün birlisi dört. beşin ikilisi on. Demek ki kırk farklı şekilde seçilir. En az ikisi kız olan, hemen dört kişilik bir grup oluşturmak istiyoruz. En az ikisinin kız olması ne demek? iki kız olabilir, iki erkek olabilir. dört kişi seçeceğim için. En az ikisi kız dediğine göre üç kız olabilir, bir erkek olabilir. Ya da dört kız olabilir. O zaman erkeklerden seçmeyiz. Budur. iki kız, beş kızdan ikisini seçtim. dört erkekten ikisini seçtim. Artı. Olay bitti. dört kişiyi tamamladım. Artı. üç kız seçiyorum. beş kızdan üçünü seçtim. Erkeklerden de bir tane seçtim. Olay burada tamamlandı. Artı. dört kız seçiyorum. beş kızın dördünü seçtim. Erkeklerden seçmeyeceğiz. dördün sıfırlısı. beşin ikilisi on. dördün ikilisi arkadaşlar altı idi.
Bunları çok işlem yaptıkça ezberlersiniz zaten. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit çarpı dört artı beş çarpı dördün sıfırlısı da birdi. İşlemi yaparsak şurası altmış, kırk, beş, demek ki yüz beş tane bulunur. En az birinin erkek olduğu, en az birinin erkek olduğu dört kişilik bir grup kaç farklı şekilde oluşturulur? Aslında deminki soruyla aynı mantıkta düşünebiliriz. En az birinin erkek olması bir erkek, iki erkek, üç erkek ve nihayet dört erkek. E, o zaman bir erkekse üç kız. Şimdi bu bayağı uzuyor. O halde şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bu yolla yapabilirsiniz. Bunları tamamlayıp bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bizden ne istenmiyor acaba? En az birinin erkek olması için ne istenmiyor? Ee, evet, cevapları alalım. O zaman tüm durumlardan neyi çıkartmam lazım arkadaşlar? Sıfır erkek, yani sıfır erkek. Erkeklerin olmadığı grubu çıkartmam lazım. Tüm durumlar nedir? Biz ne yaptık? dokuz tane öğrencimiz var. Bunlardan dört kişi seçmek istiyorum. Buradan arkadaşlar erkeklerin olmadığı dört kişiyi nasıl seçerim? beş kızdan dördünü seçerek. beş tane kızımız var. Buradan dördünü seçersem erkeklerden, hatta şunu da yanına yazayım. dört tane erkekten de hiç seçmezsem olur. Bunun işlemini yapmayalım. dokuzun dörtlüsü biraz kalabalık olabilir. Bunu bu şekilde bırakabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuza geçelim. sekiz seçmeli dersten belli üç tanesi aynı saatte verilmektedir. sekiz seçmeli dersten belli üç tanesi aynı saatte verilmektedir. O zaman şöyle, aynı saatte okutulanlardan üçünü ya da ikisini seçemezsiniz. En fazla birini seçebilirsiniz. Öyle değil mi? Şimdi ben dört tane ders seçeceğim. O zaman arkadaşlar diyelim ki A, B, C dersleri aynı saatte okutulsun. Üçü böyle, beş tanesini de X, Y, Z, N ve M diye harflendirelim. Şimdi bu üç tane dersten birini seçebilirim. Toplamda kaç ders seçecektim? dört ders. Geriye kalan üç dersi, dört olacak burası. Geriye kalan derslerden seçebilirim.
Ya da buradan seçme zorunluluğumuz yok arkadaşlar. O zaman şu geriye kalan beş dersten dördünü seçerim. Buradan hiç seçmedim. üçün sıfırlısını yazsanız da olur. Yazmasanız da bu üçtür. Bu on. beşin dörtlüsü beşin birlisine eşit. O da beştir. otuz beş çıkar sonuç. Evet. altı kişilik bir gruptan üçer kişilik iki takım kaç farklı şekilde oluşturulur? Yani altı kişilik bir gruptan üç kişiyi seçiyorum. Bu bir grup oluyor. İş bitmedi, çarpı geriye kalan üç kişiden de üçünü de diğer gruba seçiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bırakırsanız yanlış olur. Sebebi şu. Bakın size örnekle açıklayayım. Mesela bu altı kişilik grup A, B, C, X, Y, Z kişilerinden oluşsun. Bu bir grup, bu bir grup. Ya da X, Y, Z, A, B, C. Bu şimdi bu iki grubun, yani şu üstte sıraladığımla alttaki bir farklı mı? Hayır, aynı. A, B, C bir grup, X, Y, Z bir grup ya da X, Y, Z bir grup, A, B, C bir grup. Hiç farklı değil. Böyle bıraktığım zaman her iki durumu da saymış oluyorum. O zaman bunu bölü iki demem lazım. Ne zaman bölü iki demem? Mesela ben bu üç kişilik grupları mesela ilk üçlüyü Ankara'ya, diğer üçlüyü İstanbul'a gönderecek olsaydım bölü iki demezdim. Çünkü Ankara'ya gidenlerle İstanbul'a giden grup farklı olurdu. Sonra bunu İstanbul'a, bunu Ankara'ya gönderirdim. Farklı olurdu. Ama e, grupların isimleri belli değilse, atıyorum bu Fenerbahçe grubu, bu Galatasaray grubu dersem bölü ikiye gerek yok. Ama isim vermezsem bölü iki demem lazım arkadaşlar. altının üçlüsünü hesaplayalım. altı, beş, dört, üç, iki. üçün üçlüsü bu bir. Bir de bölü ikimiz var. Şunlar gitsin. on farklı grup oluşturabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz. Herhangi üçü doğrusal olmayan, herhangi üçünün doğrusal olmaması demek, herhangi üç tanesi doğrusal olmayacak. dokuz noktadan kaç farklı doğru geçer? Burada e, geometrinin şu temel bilgisini hatırlamamız lazım. E, iki noktadan yalnız bir doğru geçer. O zaman bu dokuz noktadan kaç doğru geçer? O halde arkadaşlar bu dokuz noktayı ikişer ikişer kaç farklı şekilde seçerim diyor. dokuzun ikili kombinasyonu. Bu da dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altı tanedir deriz. Bir diğer geometrik sorumuz. D bir ve D iki birbirine paralel doğrular. Köşeleri bu dokuz noktadan herhangi üçü olan kaç üçgen çizilebilir? Bunun da yine iki tane yolu var. Ee, ben daha uygun olan yolu anlatacağım arkadaşlar. Sonra diğerine de değineceğim. Şimdi dokuz noktadan üçünü seç diyor bize az önceki gibi. O zaman ben dokuzun üçlü kombinasyonlarını seçerim. Ama arkadaşlar ardışık seçtiğim ya da aynı doğru üzerinde seçtiğim bu noktalar üçgen oluşturur mu? Mesela B C D üçgeni olabilir mi? Olamaz. Ya da E F K üçgeni olabilir mi? Olamaz. O halde doğrusal olan üçlüleri çıkartmam lazım. Yani olmayanları. dördün üçlüsü üçgen oluşturmaz D bir doğrusu üzerinde. Ya da D iki doğrusu üzerinde doğrusal olanlar üçgen olmaz. beşin üçlüsü. Bu şekilde yapabiliriz. Buradan arkadaşlar dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi, üç, iki. dördün üçlüsü dördün birlisidir. Bu da ondur. Şurayı bir hesaplayalım. Şu üç kaldı. dört. on iki çarpı yedi, seksen dört eksi on dört. Buradan da kaç geliyor arkadaşlar? yetmiş tane. Şöyle de yapabiliriz ikinci yol olarak. D bir doğrusu üzerinden bir nokta seçerim. Yani dördün birlisi. Ee, o zaman D iki doğrusu üzerinden iki nokta seçerim. beşin ikilisi. Veya yukarıdan iki nokta seçerim. dördün ikilisi. Bu durumda aşağıdan bir nokta seçerim. beşin birlisi arkadaşlar. Böyle de yapabiliriz. B şıkkı. Bir köşesi A olan kaç tane üçgen çizilir? Bir köşesinin A olduğunu biliyorsam, bura torpilli az önceki gibi. Demek ki ben iki köşe seçeceğim. Şöyle yapabilirim. İki köşenin ikisini de buradan seçemem. Ee, o zaman ya bu yolu tercih edeceğiz ya bu yolu tercih edeceğiz. Şimdi belki bir önceki şıkta şu yol daha avantajlı gibi görünebilir ama soru çeşitliliğini düşünürsek ne kadar çok soru, daha zor sorularla karşılaştığımızda şu birinci yol aslında daha avantajlı. O yüzden onunla çözeceğim arkadaşlar. Bir köşesi A olan kaç tane üçgen çizilir? Demek ki ben geriye kalan sekiz noktadan iki tanesini seçiyorum. Buradan seçmiş olduğum hangileri üçgen belirtmez? Şu üçlüden seçtiğim ikililer üçgen belirtmez. sekiz çarpı yedi bölü iki. Bu da üçtür. yirmi sekiz, üç çıktı. yirmi beş tane bir köşesi A olan üçgen oluşturabiliriz arkadaşlar. Peki.
Bir başka sorumuz, düzlemde bulunan on doğrudan dördü birbirine paralel. dört tane paralel doğru varmış. Bunlardan farklı üç doğru da bir A noktasından geçiyormuş. Bunlar yalnız sonsuz boyutlu. Yani şunlar mesela birbirleriyle kesişirler. A noktasından geçiyor. Diğer on tane noktamızın yedisini bu şekilde biliyoruz. üçünü bilmiyoruz. Şöyle herhangi şekillerde geçiyor. Bu doğruların en çok kaç kesim noktası bulunur? Arkadaşlar düzlemde iki doğrunun en fazla bir kesim noktası bulunur. O zaman on doğrunun da ikişerden doğrularımı ikişer ikişer seçiyorum. Onun ikilisi seçtim. Ee, ve bir kesim noktası bulunur. Çarpı bir dedim. Doğruları seçtim. Yalnız paralel olan doğrular kesişir mi? Kesişmez. Çıkarıyorum. dördün ikilisi. Burada şurada diyelim ki D bir, D iki ve D üç doğruları. Şu onun ikilisi içerisinde şu var. D bir ile D iki doğrusu kesişir diyorum. D bir ile D üç doğrusu kesişir diyorum. D iki ile D üç doğrusu kesişir diyorum. Yani burayı, bu kesim noktasını birkaç defa sayıyorum. Bu hatayı önlemek için sanki bu üç doğru da paralelmiş gibi düşüneceğiz. Oradan seçtiğim ikilileri de çıkaracağız. Ama bu durumda A noktası da çıkmış oldu. O A noktasını tekrar ekleyeceğiz. Yani bu bir A noktasıdır arkadaşlar. Evet, onun ikilisi on çarpı dokuz bölü ikiden kırk beş. dördün ikilisi altı. üçün ikilisi üç artı bir. Şurası sekiz yaptı. kırk beşten de sekiz çıktı. otuz yedidir diyoruz. Evet, bir diğer soruya geçebiliriz. Şekil birim karelerden oluşmuştur. Şekilde kaç tane dikdörtgen bulunur? Evet, yani bu tarz birbirine paralel ve dik doğrularda kaç tane dikdörtgen bulunur ya da paralel kenar kaç tane vardır gibi sorularda da karşılıklı kenar seçeceğiz arkadaşlar. Mesela şu doğru yatay olan kaç tane doğrum var? beş tane yatay doğrum var. Bu beş tane yatay doğrudan herhangi ikisini seçtiğim zaman, mesela şu birinci ile sonuncuyu seçtiğim zaman bu aradaki dikdörtgenleri görmüş olacağım. E, çarpı dikeylerden Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane dikey doğrum var. O zaman dokuz doğrudan da herhangi ikisini seçtiğimde, mesela şurayla şurayı seçtiğimde demek ki ben şu dikdörtgeni almış oluyorum. dokuzun ikilisi budur arkadaşlar. on, dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altı, üç yüz altmış tane dikdörtgen var. Bunun içerisinde kare olanlar da var. Dikdörtgen, kare, e, dikdörtgendir aynı zamanda. Şekilde kaç tane kare bulunur? Şimdi burada kare olarak vurguladığında bu durumda arkadaşlar önce bunu sayacağız bir kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört. Yani sekiz çarpı dört tane bir kenarı bir birim olan kareler var. otuz iki tane bir birim kare var. Peki iki birim karelere bakalım. iki birim kareler bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç. O zaman yedi çarpı üç, yirmi bir. Bakın gördünüz mü mantığı? O zaman burada da bir kenarı üç birim olanlardan altı çarpı iki tane olacak. on iki. Bir kenarı dört birim olanlardan da birer birer azaltırsam beş çarpı bir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunları toplayalım. otuz iki, yirmi bir, on iki ve beş sayısını kaç ediyor? dört, altı, on, beş, altı, yetmiş. Evet, böylece siz yanımda olsaydınız bu toplamayı da bana yaptırmaz söylerdiniz arkadaşlar. Peki, bugünlük dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.